Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrardan aranızdayım. Bugünkü videomda daha sonradan uygulamasını yaptığımız anahtarsız giriş ve çalıştırma uygulamamızın kumandasına ait pilini nasıl değiştirebiliriz sizlere onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu anda kumanda pili sağlam olan kumandayla kapıları açtım ve modülümüz beş saniyede bir yaklaşık olarak haberleşmesini sağlayarak kapıları açık tutuyor ve arabayı çalıştırmaya hazır olarak bekletiyor. Ama diğer kumandanın pilinin bittiğini düşünüyorum. Çünkü tuşlara cevap verse de modülle haberleşme işlemi gerçekleştirmediği için kapıları kilitleyip çalıştırmamızı izin vermiyor. Kapılarımı bu kumandayla açtığım için şu anda bu kumandanın kimliğiyle haberleşmesini gerçekleştiriyor. Modülümüz aynı anda iki kumandayla da haberleşmiyordu. Şimdi test için bu kumandamızın açma tuşuna basarak bununla haberleşmesini ve bundan sonra bununla devam etmesini sağlayacağız. Haberleşmeyi yapamadığı için kapıları kilitleyip arabamızı çalıştırmamıza izin vermeyecek. Şimdi onu gerçekleştirelim. Basıyorum. Evet. Dünden bugüne şu anda bunu da cevap vermiyor artık. Pilimiz herhalde tamamen bitti. Evet arkadaşlar, şimdi bu kumandamızın pilini nasıl değiştirebiliriz sizlere detaylarıyla anlatayım. Kumandamızın pilini değiştirebilmemiz için kumanda üzerinde gördüğünüz gibi şu anahtar kısmını çıkartacağız. Dışarı doğru açınca şöyle tırnağı anahtarı çekip çıkartıyorsunuz. Şöyle aldık, kenara koyduk. Daha sonra hiçbir alete ihtiyaç duymadan buradaki boşluktan dışarı doğru iki tarafa doğru kastırıp açma işlemini yapıyorsunuz. Aslında çok basit bir şekilde açılıyor. Şöyle alalım. Gördüğünüz gibi pilimiz hemen şurada yer alıyor. Ben ilk başta şu gördüğünüz haberleşme antenlerinde problem var zannettim. Çünkü tuşa basınca kapıları açıyordu, kilitliyordu ama haberleşmesini sağlamıyordu. Tabii pili o kadar yetiyormuş galiba. Neyse ki pilinden çıktı diye düşünüyorum hala. Ve pilimizi şöyle arkasından ittirerek dışarı doğru alıyoruz. Şimdi yenisini takalım. Yeni pilimizi artısı yukarı gelecek şekilde, yani aynı şekilde yerine geri takıyorsunuz ve bu kadar işlemimiz. Ve sonradan şu yuvasına düzgün bir şekilde oturtuyorsunuz. Şöyle kendince bir izolasyonu var. Yani su sızdırmaz yapmışlar. Şu köşelerde şuradaki contalı yapıya basıyor. Sonra bu kapağımızı da üstüne kapatıp hizalı bir şekilde basıp tırnaklarını oturtuyorsunuz. Ve bu anahtarımızı da yerine takıyoruz. İşlemimiz tamamdır. Evet arkadaşlar, kumandamızın pilini değiştirdikten sonra kapılarımı bu kumandayla açtım ve gördüğünüz gibi artık sorunsuz bir şekilde haberleşmesini sağlıyor. Kapıları açık tutuyor ve çalıştırmama izin veriyor. Hatta doğrulamak için diğer kumandamı da getirdim. Şimdi bunun tuşuna basarak buna geçiş yapacağım ve aynı şekilde bu da haberleşmesini sağlayacak. Bastım.
Evet, gördüğünüz gibi artık bu kumandayla haberleşmesini gerçekleştiriyor. Evet, kumanda pillerini nasıl değiştirebiliriz? Dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu da burada sonlandırıyorum. Başka bir uygulama videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. İyi günler.